Hepinize merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Burası Roblox'ta Build It oyunundaki Ace Striker'ın sandığını almayı sizlere göstereceğim. Üçüncü haftanın sandıklarından biri. Videomuza geçmeden önce video like atıp abone olmayı unutmayın ve Discord sunucuma da katılmayı unutmayın. Hemen ne yapmanız gerektiğini anlatıyorum. Oyuna giriyoruz ve ondan sonra Build Battle moduna gireceğiz. Ondan sonra bir tane round kazanmamız gerekiyor. V I P server'da yapabilirsiniz. V I P server'lar bedava. Arkadaşlarınızla beraber V I P server'a girip kendinize oylatabilirsiniz. Direkt alabilirsiniz. Bu şekilde videoda küçük küçük notlarla neler yapmanız gerektiğini falan da anlattım. Videodan bakarak yapabilirsiniz. Şimdi hemen videomuza geçelim.
Ve arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi badge'imizi aldık. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın ve bu tür videolarda katılmak için Discord'umuza gelmeyi unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.